beş sene boyunca M S Ü, K P S S, işte Y K S, dile girdim. Hepsine girdim. Ha, beyaz saçım. Biraz böyle dönecek ama yeni oturduğum için durmuyor. <laughs> Dur hadi. Siz de suyunuzu, kahvenizi, çayınızı alın isterseniz. Karşılıklı içelim. İzmir Tınaztepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne yerleştim. Geldim. Şimdi ben yirmi iki yaşındayım. Diş Hekimliği Fakültesi daha birinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi size bir sürecimi anlatmak istiyorum. Ben iki bin on sekizde bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. İlk başta bu maceram, <laughs> lise maceramı anlatmak istiyorum. Lisedeyken sanırım ya yüzde ikilik ya yüzde üçlük dilime girmiştim. dört yüz elli küsur puanım vardı. Benim hayalim İzmir'de bir fen lisesinde okumaktı. Ama puanım yettiği halde ben ilk TEOG'a giren, e, devredenim bu <laughs> arada. Sanırım çok fazla yığılma olduğu için benim tercih ettiğim hiçbir lise beni kabul etmedi. Ve ben evimin çok yakınında bulunan bir meslek lisesine atandım. Öyle bir şey vardı, hala var sanırım. Evin yakınındaki bir liseye atılma gibi. Ben Denizli'deydim o sırada. Annem Bodrum'daydı. İşte ben ağlıyorum, sızlıyorum. Çünkü hani hayalim işte sağlık üzerine okumak. Ankara Güdül Hasan Hüseyin Akdede Fen Lisesi var. Orada ben bir yılımı <laughs> geçirdim. Orada bir boşluk varmış. Daha sonra ben nakilimi oraya aldırdım. Güdül ve Beypazarı'nı biliyorsanız Ankara'da böyle küçük bir ilçe, köy hatta. Böyle koyunlar, inekler falan yanımızda hep gezerdi. <laughs> Yine köydeydim yani. Köyde bir fen lisesi maceram olmuştu. Bir yıl orada okuduktan sonra Milas Fen Lisesi'nde bir boşluk varmış. Ben naklimi onuncu sınıfın ilk böyle birkaç, bir, birinci ayında falan Milas Fen Lisesi'ne aldırdım. İki yıl Milas Fen Lisesi'nde kaldım. Ben e, ortaokuldayken bu fen lisesini kazanmamı sağlayan, gerçekten ortaokuldayken çok çalışıyordum bu arada. Ortaokuldayken çok çalışıyordum ve öğretmenlerim bana karşı çok ilgiliydi. Bodrum'da bir kolejde okuyordum o zamanlar. Çok ilgililerdi bana karşı. Ben de dedim ki hani yine bunu başarabilirim. Yine dedim hayalimi gerçekleştirmek için özel bir ilgiye ihtiyacım var diye düşündüm. Denizli Bahçeşehir Koleji'nin müdürü de annemin arkadaşıydı o zamanlar. Dedik ki madem bir tanıdığımız var, ben de Denizliliyim, Denizli bilmediğim bir yer değil. Gidelim, ben on ikinci sınıfımı orada bitireyim. Hem özel bir ilgi. Tabii ki devlet, hele fen liselerine gerçekten çok büyük bir ilgi var. Ama ben bunu o an akıl edemedim. Sakın okulunuz şehrinizdeki en iyi liselerden biri ise sakın böyle bir hata yapmayın. Benim yaptığım gibi.
Daha sonra işte ben Bahçeşehir Anadolu Lisesi'ne gittim. Ee, Denizli'ye. Olmadı. Çünkü yani Bahçeşehir Anadolu benim liseme göre biraz daha düzeyi düşük kalıyordu diyeyim. Benim geldiğim liseme. Öğretmenlerine bir şey demiyorum. Sanırım ben de orada rehavete kapıldım. İşte arkadaş ortamı, yeni bir arkadaş ortamı, işte yeni bir şehir, gezmem lazım, görmem lazım. Burada da lise okuyorum işte hani gibi. Biraz ben de rehavete kapıldım. O yüzden kimseyi suçlayamam bu konuda. Ama tabii ki kötü bir karar vermişim. Yani eğitim olarak yarışabileceğim kişi sayısı da azdı açıkçası. Ama kendi okulumda yarışabileceğim onlarca insan vardı. Sanırım dört şubeydik. Orada iki sayısal şubeydik ve sınıflarımız kaç kişiydik? Hani atıyorum on üç kişi olsun yani. Benim kendi sınıfım kırk kişi vardır ben fendeyken. Neyse, benim ilk yılım olmadı arkadaşlar. Sanırım tam olarak beş yıl boyunca sınava girdiğim için hangi yıl hangi derece yaptım pek hatırlamıyorum ama dün baktım. Hepsine tek tek. İlk yıl yüz elli üç bin. Aynen, ilk yılda yüz elli üç bin sıralama yaptım. Çalışıyordum ama normalde çalışacağımın onda ikisi, onda üçü kadar falan çalışıyordum. yüz elli üç bin sıralama yaptım sayısalda. Bu arada onu da <laughs> söyleyeyim. TEOG'a ilk giren olduğum gibi Y K S'ye de ilk giren gruptaydım ben. Deney faresi olmuştum. Ee, şöyle, biz ilk başta L-, Y G S, L Y S'ye girecektik. İşte ben zaten hani onun sistemini biliyoruz hepimiz. Bir anda böyle Kasım Aralık gibi, hani sınava da fazla zaman kalmamışken dediler ki sınav sistemi değişiyor. Dedik tamam. <laughs> Herkes dedi ki işte biz bu yıl kesin mezuna kalacağız. Yeni bir sınav sistemi nasıl olacak? Zor mu? Kolay mı? Falan böyle herkes de çok heyecanlıydı gerçekten. Sonra ilk başta dediler ki sadece matematik ve Türkçe olacak. Ne? Tamam. Tamam, ilk sadece matematik ve Türkçe olsun. Biz ona çalışmaya başladık. Hani sadece ilk oturum matematik ve Türkçe olacakmış. Sonrası hani farklı alanlar için ayrılıyormuş. Ee, sonra dediler ki sosyal ve fen de ekliyoruz. Onu da <laughs> tamam dedik. Başka seçeneğimiz yok çünkü. İşte sonra sosyal ve feni eklediler falan. İşte tüm soruların işte puanı şeyi değişti. Ama benim bir sürü Y G S, L Y S kitabım vardı ve dokuzuncu sınıftan beri işte Y G S, L Y S çözüyorum, sürekli soruları çözüyorum. İşte tüm sistemi biliyoruz artık, hani yapabiliriz falan. Bir anda sonra sistemi değiştirdiler. Sonraki sene girdiğimde fazla çekmedim. Yine Denizli'de kaldım o sene. Dershanesine gitmiştim daha sonra. Çınar'da bir dershanesi vardı. Ona gitmiştim. Orada güzel çalışıyordum. Hani ortamım da tatlıydı. O sene sanırım yüz on üç bin falan yaptı. <laughs> yüz on üç bin yaptım galiba. Şu an seneleri karıştırıyor olabilirim bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten karışıyor. beş sene boyunca M S Ü, K P S S, işte Y K S, dile girdim. Hepsine girdim. O yüzden biraz karışıyor. Yine olmadı tabii ki. Yine tıp istiyordum. Burada ben diş hekimi hiç düşünmüyordum. Şunu da söylemek istiyorum. Benim girdiğim ilk iki yılda sanırım diş hekimliğinde bir baraj yoktu. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda sanırım iki bin yirmide getirildi bu baraj. Diş hekimliğine işte hukuk, hukuka da sanırım geldi baraj. Tam bilmiyorum kendi bölümüm olmadığı için. İşte, ıı, tıpta zaten hep baraj vardı diye hatırlıyorum. O bir geriye çekildi. Tıbbın barajı bir değişti. Diş hekimliğine de o sene baraj geldi. Şu an bu arada Vakıf Üniversitesi'nde okuyorum. Beni tanımıyorsanız. Yani o seneler yine ben bir Vakıf Üniversitesi'ne girebilirdim. Çünkü bir baraj yoktu. Hani boşluk varsa bir kişi seçmediyse bile ben o sene Vakıf Üniversitesi'ne girebiliyordum ve diş hekimliği okuyabiliyordum. Öyle bir sistemi vardı diş hekimliğinin. Sonra işte <laughs> ben tıp istiyordum sürekli. O yüzden hani dişte yani pek düşünmüyordum. Benim küçüklükten beri hayalim jinekoloji okumaktı. Hani kadın doğum üzerine bir şeyler yapmaktı. Herhalde. Ben işte gayet hani eminim gibi kendimden falan. Bayağı hani kütüphaneye gidip sabahlıyordum. Hatta kütüphanede tanıştığım birkaç <laughs> arkadaşım var hala görüştüğüm. İşte kütüphaneye gidip sabahlıyordum. Payun'un yakınında bir apart tutmuştuk. Annem benimle kal- kalmaya devam ediyordu. Yani Payun'un yanındaki apartı tutma nedenimiz üniversiteye yakın. Ben kütüphaneyi çok sık kullanıyorum. Hani orada sabahlıyordum gerçekten. Hatta birkaç kez uyuya, uyuyakalmışlığım falan var. Annem aramış aramış bakmış ben yokum. Gelmiş hani bula, bulmuş beni. <laughs> Ben böyle masada uyuklamışım o sırada ders çalışırken. Hani uyuyakalmalarım mı dersiniz? Sonra en son arkadaşlarımla delirip rektörlük binasının önünde halay çekmem mi? Gece üçte dörtte. Çok gerçekten garip zamanlardı ama gerçekten özlüyorum o ders çalışma hırsımı şeyimi. Ben o sene dediğim gibi yüz on üç bin civarı bir şey yaptım. Bir sonraki sene iki bin yirmi senesinde dershaneye gidiyordum. Geçen videoda gösterdiğim T M O'ya gidiyordum. Ee, özel derslerle destekliyorum aynı şekilde. O sene türev integrali bayağı iyi yapıyordum. Sonra yine on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları kalktı. Böyle bir şey yaptılar bize. Oysa organik kimyam da çok iyiydi. Sürekli böyle bir şeyler oldu. Komplikasyonlar gerçekleşiyordu hayatımda. Ne bayağı kötü bir sıralama yaptım. Yani şu an ıı, sıralamamı tam hatırlamadığım için şu yana bir yere koyarım. O sene de olmadı benim. Hayaller suya gitti. Eski bir kurumuma gittim. Oradaki işte bir rehberlikçimle görüştüm. Sakın böyle şeylere inanmayın araştırmadan. Dedi ki tamam Tuğçe'cim sen bu sene git üniversiteye, veterinerliğe.
Derslerini ver. Aynı zamanda tekrar sınava hazırlan. Derslerini saydırabilirsin ve yıl kaybetmemiş olursun. Bana mantıklı geldi o an. Ben dedim ki tamam hocam. Ben sizin dediğinizi yapacağım. Ben çok sevdiğim bir öğretmenim de. İşte ben sizin dediğinizi yapacağım. Ben gidiyorum o zaman bu sene. Yazdım veterinerlik yazdım bir sürü falan. Ders saydırırım. İşte gittim. O sene korona çıkmıştı zaten iki bin yirmide. İşte konuların kaldırıldığı ıı, ve T Y T'ye otuz dakika yükle, eklendiği sene. O sene zaten biraz online eğitime geçmişti çoğu üniversite, işte lise vesaire. İşte tercihimi yaptım. O sene de ben M S U kazanmıştım bu arada. Eğer M S U ile ilgili merak ettikleriniz varsa onu da alta yazabilirsiniz. Tüm konularda gerçekten herkese tavsiye verebilecek konumdayım şu an. Tavsiye değil de bilgi ve deneyimlerimi aktarabilecek konumdayım diyeyim. Sonra Afyon Kocatepe Üniversitesi Veterinerlik Fakültesini ben kazandım. Şöyle bir şeymiş bu arada. Benim ders saydırma gibi bir olayım olmuyormuş. Hoca benim e, ders saydırma konusunda işte anatomiden falan bahsediyordu. Şöyleymiş arkadaşlar. Daha önceki yıllarda, çok çok önceki yıllarda hatta son sınıftan tıpa direkt geçiş varmış. Ama tabii ki böyle bir şey artık yok. Anatomiyi, veterinerlikteki anatomiyi tıpta saydırmam ya da diş hekimliğindeki anatomide saydırmam gibi de bir durum yok. Çünkü mesela skapulayı falan, şu kürek kemiği, kol kemiği nasıl söylerseniz. Onu falan ben mesela veterinerlikte öğrenmiştim. Ama yine de farklı. Orada daha çok hani hayvan kemikleri üzerine bir eğitim alıyorsunuz. Tıpta zaten kurul olan üniversiteler var falan. Yani saydırmam için çok fazla şeyin uyması gerekiyordu. İşte aynı şekilde sınava girmiş olmam mesela. Kurul olan üniversiteler kabul etmiyormuş. Şu anki fakültemde geçtiğimde sadece zaten İngilizceden muaftım orada. Şu anda muafım. Ee, tarihi saydırdım. Dedim ki daha yüksek alırım. Edebiyatta saydırmadım ve şu an daha düşük aldım. Neyse. O yıl ben işte veterinerliğe gittim. Online'da. İşte sınavlara çalışıyordum falan. Dedim ki aa online. Hani yolum açıldı. Tekrar ben sınava girebilirim şu an onlineken. İşte okul telaşım yok. Yurtta kalmıyorum. Yine evimdeyim. Bilgisayardan her şeyimi hallediyorum. Sınavlara buradan giriyorum falan. Dedim ki o sene tekrar deneyeyim. Bu sefer bir dershaneye falan gitmedim. Özel ders aldım sadece. Hani belli belli derslerden o da. Daha sonra o sene benim seksen bin gibi bir sıralamam geldi. Puanım geriye çekti. O B P'm kırıldığı için. O sene de olmadı. Ben veterinerliğe devam ettim bir sonraki yılda.
Kutlu yılımıza gelirsek, benim kazandığım yıla. Bu arada son iki yılımı sınava hazırlanırken Bodrum'da geçirdim. Son sene ben bir ofise başladım. Ofis mantığını biliyorsunuzdur. İşte hocalar oluyor, ders olacağı zaman işte odalarda ders veriliyor. Geri kalan kısmında işte masalar oluyor öğrenciler için. Onlar orada ders çalışıyor. Hani böyle ev ortamı tarzı ama güzel bir şey. Bir ofise başladım. İşte ofisteyken yine benden bir yaş küçük işte bir arkadaşım vardı. Sürekli onunla ders çalışırdık biz. Aynı öğretmenden de özel ders alıyorduk. Onun sayesinde başladım hatta ben ofise. İşte dedi ki hoca, senin seviyende bir öğrenci var. Hani birlikte isterseniz hani ikinize aynı anda ders anlatayım. Hem de daha hızlı ilerleriz konularda. Haftada iki gün alırsın. Ben dedim aa ne kadar mantıklı, tamam. Daha sonra işte biz o arkadaşımla derslere başladık. Hoca da dedi ki hani o da hani ofise gidiyor. Sen de git istersen, hem birbirinize destek olursunuz, birlikte çalışırsınız. Gerçekten öyle oldu. Birbirimize çok destek olduk. Bayağı sabah ben gidiyordum. Hani on on bir gibi gitsem. Gece yine on on bire kadar, işte on ikiye kadar falan çalışıyorduk birlikte. Bayağı iyiydi yani çalışmamız. O başkent tıpı kazandı. Ben Tınaztepe diş hekimliğini kazandım. İşte bir yorum geldi geçen gün. O da iki binli bir arkadaşımız diyetisyenlik okuyormuş. Ama diş hekimliği istiyormuş. İşte yazdı. Ben de düşünüyordum diş hekimliği okumayı ama yani cesaret verdiğin teşekkür ederim gibi. Ben teşekkür ederim öncelikle. Beni o konuma koyduğun için gözünde. Gerçekten benden cesaret alabildiğin için ben kendime de teşekkür ediyorum. Çünkü ben de hep videolar izlerdim hazırlanırken. Şu örneği vermek istiyorum. Birlikte hazırlandım. Şu an başkent tıpta okuyan arkadaşım. Sıfırmış ilk başladığında. Şöyle anlatayım. Kesirlerden başlamış matematikte. Hani konuyu küçümsediğimden değil, burada da yapamadığım soru çıkıyor bazen. Ama hani kesirlerde toplama çıkarma vesaire. Anladınız mı? Hani o kadar sıfırdan başlamış ama şu an tıpta okuyor. Ve çok azimli bir arkadaşımız. Yemek yemeye gidiyorduk. Yemek yedikten sonra direkt ofise dönüp ders çalışmak istiyordu. Hani başka hiçbir aktivitesi yoktu. Sadece tek arzusu ders çalışmak. Ben biraz daha öyle değildim yine son senede. Çünkü beş senenin vermiş olduğu bir yorgunluk vardı. Sıfırdan da çalışıp gerçekten bir şeyler kazanılabiliyor. İstek önemli, arzu önemli, çalışmak çok önemli. Neyse işte biz o sene çalıştık falan. Benim gayet iyiydi her şeyim. Hatta şöyle bir şey, yine fizik dersi alıyordum. Fiziğim benim normalde çok kötü. Ama ben bu sene, yani ilk kazandığım iki bin yirmi ikide yaptığım en iyi fiziği yaptım. Gerçekten. <laughs> Yani isteyince gerçekten bir şeyler oluyormuş.
Kazandım. Ama tıpı değil, diş hekimliğini. Son iki yılda ben şey demeye başlamıştım. Diş hekimliği olur. Hani tıp olmuyor. Ama ben jinekolojiyle ilgilenmek istiyorum zaten. Tıpı istememin tek nedeni jinekoloji. Hani başka bir alan düşünmedim. Kadın ve bebek üzerine bir şey okumak istiyordum ben kesinlikle. Kadının yaratılışına hayranım ben. Ve bebeğin de öyle. O yüzden hani jinekoloji okumak istiyordum zaten. Hani farklı bir şey düşünmüyordum. Son iki yıl işte diş olur diye düşünüyordum. Baktım İzmir Tınaztepe Üniversitesi var. O sene ben de iki bin yirmi ikide altmış küsür bin, altmış sekizdi sanırım, altmış sekiz bin sıralama yaparak İzmir Tınaztepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine yerleştim. Böyle benim anlatacaklarım. Veterinerliği ne zaman dondurduğumdan bahsetmedim. Veterinerliği ben, ıı, kazandığım yıl dondurdum. Hala dersler devam ediyordu. Ben tekrar sınavlara giriyordum veterinerlikte. Kazandığım zaman diş hekimliğini kaydımı yaptırmak için gidip Afyon'a kaydımı sildirdim veterinerlikten. Çok fazla seçenek var önümüzde Türkiye'de ve biz maalesef ki isteklerimize göre değil puanlarımıza göre tercih yapıyoruz. Bu çok üzücü. Belli bir puan almamız gerekiyor belli fakültelere gidebilmek için. Ve alamazsak gidemiyoruz. Ben de aynısını yaşadım. Şunu söylemek istiyorum özellikle. Çevrenizin ne dediğini umursamayın. Asla böyle bir şey yapmayın. Benim akrabalarımda işte her sene işte evet Tuğçe ne yaptı artık gidebildi mi vesaire gibi böyle şeyler oluyordu. Veterinerliğe gitme amaçlarımdan biri de sanırım akrabalarımı biraz susturmak. Çünkü şöyle bir şey ki her yıl giriyorsunuz sınava ve artık akrabalarınız sizi düşünmekten çok sizin ailenizi düşünmeye ve onlar hakkında konuşmaya başlıyor. İşte bu kadar masraf yapıyorlar, işte bu çocuk kazanamıyor falan. Şunu unutmayın. Sizinle ilgili konuşanlar hep konuşmaya devam edecek. Siz iyi yapsanız da, kötü yapsanız da, iyi yapsanız da onlar için şu konuma düşebilirsiniz. Bu kadar yıl uğraştı, en sonunda kazanabildi diyebilirler. Ama sonuçta ben şu an neredeyim? Ben şu an hangi mesleğin adayıyım? Diş hekimliği adayıyım. O yüzden bunları fazla takmayın bence. Ben atıyorum beş yılda kazandım. Ki beş yılda kazanmamın bir sürü sebebi var. Olumlu, olumsuz. Ben işte bu sınav psikolojisinden dolayı işte psikiyatriye gittim. Bayağı psikolojim falan alt üst olmuştu. İnsanlar sizin hakkınızda elbet konuşacak. İyi ya da kötü. İyi yapsanız da, kötü yapsanız da, iyi neye göre iyi, kötü neye göre kötü. Yani akrabalarınızı fazla umursamayın demek istediğim bu. Bu sizin hayatınız. Ben beş sene hazırlandım.
Diş hekimliği için. Ben atıyorum yirmi yedide mezun olacağım. yirmi, yirmi yedi yirmi sekiz yaşında mezun olacağım. otuzda mesleğimi yapmaya başlayayım ben. altmış beşte yetmişte öldüm diyelim. İstediğim bir mesleği yaparak dört yıl kaybetmiş oluyorum. Eğer ilk yılımda kazansaydım. dört yıl kaybetmiş oluyorum ömrümden. Onların düşüncesiyle ya da başkalarının düşüncesiyle. dört yıl kaybetmiş olup otuzla yetmiş arasında kaç yıl var? kırk yıl var. Ona katlıyorum. kırk yıl güzel bir yaşam mı? Yoksa dört yıl sınava hazırlanmak mı? Yani eşdeğer olduğunu ben görebiliyorum. Bence çok değer. Bir yıl daha olsa yine bir yıl daha hazırlanırdım. Asla pişman değilim hiçbir yaptığım hiçbir şey için. İyi ki veterinerliğe gittim. İyi ki diş hekimliğini kazandım. Ben hiçbir şeyden pişman değilim. Siz de pişman olmayın. Ve çalışırsanız olmayacaksınızdır da gerçekten. Çok inanarak söylüyorum bunu. Denemekten asla vazgeçmeyin. Bir kapı kapanıyor, bir kapı açılıyor sonuçta. Ve açılan kapılar emin olun kapananlardan daha güzel kapılar. Gerçekten kapanan kapıya üzüldüğünüz kadar açılan kapıyı görseniz iyi ki kapanmış diye şükredersiniz. Bu kadar benim söylemek istediklerim. Umarım size ıı, azimlendirici, size yol gösterici bir video olmuştur. Umarım mutlu olacağınız bölümde, mutlu olacağınız insanlarla yaşarsınız. Bu kadar benim söylemek istediklerim. Umarım başarırsınız. Kendinize iyi bakın.